Ciğerdede köyü Uşak iline bağlı sessiz, sakin, şirin bir köy. Köy Uşak il merkezine 4 kilometre uzaklıkta olup toplam 9 mahalleden oluşuyor. Çangaloğlu Mahallesi, Çalılar Mahallesi, Çakırlar Mahallesi, Vezirler Mahallesi, Küplemezler Mahallesi, Araplar Mahallesi, Hacı İmamlar Mahallesi, Dere Mahallesi, Mıstanlar Mahallesi Ciğerdede'yi oluşturan mahallelerden. Berrak bir gökyüzü ve mis gibi bir hava tatlandırmış tüm köyü. Rüzgarlara karşı sallanan güllerin kokusu yayılıyor etrafa. Çangaloğlu mahallesine girdiğimiz anda küçük tatlı buzağlar şaşkın bakışlarıyla karşılıyor bizleri. Bu güzel köyün nüfusu yaklaşık 560-600 civarında. Geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlayan bu köy halkı kadın erkek demeden emeklerini alın terine, alın terlerini kazanca dönüştürüyor. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber her gün yeni bir güne uyanır bu verimli topraklar.
Pırtılar Mahallesi'ne göz attığımızda eski yapım taş evler dikkatleri üzerine çekiyor. Tarih kokan bu taş evler günümüzde de varlığını korumaya devam ediyor. Köyün birçok yerinde bu taş evleri görmek mümkün. Önümüzdeki zorlu kış günlerini rahat bir şekilde geçirmek isteyen köy insanı kış için hazırlığını erkenden yapar bu köyde. Köyün her yanında çalışan insanları görmek mümkün. Çalışıyorlar gece gündüz, emek olmadan yemek olmaz dercesine. İlk röportajımızı güneşin ilk ışıklarıyla kalkıp ineklerini otlatan yaşlı amcamız Nuri Yılmaz'la yapıyoruz. Ondan dinliyoruz köyü, köylüyü, geçimi.
Ciğerde köyünden Nuri Yılmaz. 1960 doğumluyum, emekliyim. Bura benim yonca bir tarla. 5 dönüm burası. Kuyumuz var burada. Bunlardan fıskoyla suluyoruz. Senede 4-5 sefer biçiyoruz bunu. Mallarımıza veriyoruz. İnekler, bu inekler benim. Seracılık yapmıyorum. Seracılık komşular yapıyor. Sadece yonca iş yapıyorum. Ben cevizlik var orada yukarıda bak karşıda. 30 tane ceviz var orada. Emekliyim. Hayvancılık yapıyoruz. İşte ilaçlarlık yapıyoruz. Buraya domates, biber gibi görüyoruz işte onları dikiyoruz. Köyün su kaynağı yukarıdan geliyor temsil. Buradan 10 kilometre yukarıdan geliyor köyün suyu. Çünkü için buna muaşşa geliyor suyu. Akarsuyumuz yani olduğu için yeterli yani köyü. Ama adam bahçe şey sularsa yetmiyor o zaman su. Adam terkosundan bahçe sularsa o zaman suyumuz yetmiyor. İneklerimiz iki cins. Simental kırmızı ve simental. Hoşteyn var da bu da ben hoşteyn yok. Hoşteyn sütü nedir? Simentelle et ve süt ırkıdır.
Hacı İmamlar Mahallesi'ne vardığımızda şırıl şırıl akan tarihi Hacı İmamzade Çeşmesi'nin yanında soluklanıyoruz. 1923 tarihinde yapılan bu çeşme restorasyon çalışmalarıyla ayakta duruyor ve adeta tarihe meydan okuyor. Zamana direnen bu çeşmede kana kana su içesi geliyor insanın. Çeşmenin hemen yanında bulunan Hacı İmam Camisi'ne doğru yol alıyoruz. Her namaz vakti açar kapılarını köy sakinlerine. Caminin üzerinde bulunan Türk bayrağı motifi ilgimizi çekiyor.
Mahallemizin en dikkat çeken hikayesi gazi olan Hüseyin Çavuş mezarlığındayız. 1965 yılında tedavi için gittiği Iğdır'da ameliyat masasında vefat eden ve mezarının nerede olduğu bilinmeyen. Gelin bu hikayeyi torunu olan İbrahim Yılmaz'dan dinleyelim.
İsmim İbrahim Yılmaz. Uşak Merkez Ciğerdede Köyü. Şimdi kütüre kayıtlıyım. 1959 doğumluyum. Yaşım 62 oluyor herhalde. Hüseyin Çavuş denen kişi benim öz dedem, babamın babası. Çanakkale'de, Balkanlar'da savaşlarda katılmış ve çeşitli yerlerinden kurşun alaraktan, gazi olaraktan dönmüştür. Burada yaşamış ancak 1965 yılında tedavi için Eğirdir'e gidiyor. Eğirdir'e gittiğinde tabii o zaman için ulaşım yok, telefonlar yok. Diyorlar burada bir uzun süreç var tedavi için diyorlar. Çocukları buraya, o zaman da tabii burada bir yaz dönemi ekim dikim var, biçim var, düven var, turpan var. Onlar buraya geldiğinde, geri gittiklerinde dedem orada vefat etmiş. Tabii ki telefonlar da olmadığı için, ulaşım olmadığı için dedem orada Eğirdir'de ki mezarlığa konmuş. Nasip oraymış. Buranın yerini sorarsanız bu mezarlığın yerini, dedemin yeri burası. Bu mezarlığın olduğu yer. Bu mezarlık olarak da çok farklı yerlerde olduğu için burayı hibe etmiş. Demiş ki oraya buraya olmasın, toplu mezarımız olsun. İnsanların mezarını geldiğinde ziyaret etsinler. Bu mezarlığı hibe etmiş. Ve bu mezarlığa da benim kendi babam. Benim kendi babam ilk mezarı odur. 1961 yılında babam buraya konmuş ve 61'den sonra bu mezarlığı biz 1995 yılında amcamın olanları ve köylülerin katkılarıyla bu mezarlığın etrafını çevirdik, ağaçlandırdık, güzelleştirdik. Gördüğünüz gibi mezarlığımız şu anda devam ediyor.
Hacı İmamlar Mahallesi'nde dolaşırken birden gözümüze bir araya toplanan kadınlar takılıyor. Hadi bir de yakından bakalım. Sıcakkanlı ve sempatik olan tonton teyzeler haftanın belli günleri bir araya gelip imece usulü odun ateşinde pişen yöresel lezzetleri gözler önüne seriyor. Köylüler kendi arasında buna cızdırma diyor.
Esas göze çarpan ise yapıların lezzetinden öte bu halkın yardımlaşmayı ve paylaşmayı sevmesi, benimsemesi. Hacı İmamlardan Çakırlar'a doğru ilerlerken köyün çocuklarının eğitim gördüğü, aynı zamanda köyün tek okulu olan Ciğerdede İlkokulu'nu görüyoruz. Şimdi de köyün en büyük mahallesi olan Çakırlar Mahallesi'ndeyiz. Ciğerdede Türbesi'nin bulunduğu bu mahalle oldukça kalabalık bir mahalle. Ciğerdede Kuvayi Milliye döneminin kuvvacı kahramanlarından biri olarak tarihe adını yazdırmış. Bu kahraman asker vatan savunmasına katılmış ve köyün en aşağısında ormanlık alanda 6 askeriyle birlikte şehit edilmiş. Köy ismini savaş esnasında cenk eden, ciğerlerinden vurulsa da savaşmaya devam eden bu kahraman komutandan almış.
Vallahi sizin sorduğunuz yerde dediğiniz mezarlık bizim orada çamın içinde. Biz o çamın içinde orayı bir tarihi çevirdik, şey ettik. Hatta geldi baktı falan, askeri falan geldi baktı. Burada tarihi ve eser mezarmış yani. Harp zamanı kalmış. Bir manga askerle burada vuruluyor harp zamanı. Burada kalıyor yani. O da ciğerden vuruluyor. Onun yerine vuruluyor için buraya Ciğerdede köyü veriliyor yani ismine yani.
Gelin biraz da Çakırlar Mahallesi'nde dolaşalım. Hemen hemen her hanede az da olsa küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar mevcut. Sulak alanları az olmasına rağmen şeker pancarı ile dolu toprakların meyvesini köylüler, küspesini hayvanlar yiyor. Birlik ve beraberlik içinde çalışan ev halkı hayvanları için çuvallara küspe dolduruyor. Balya balya samanlar, doldurulan küspeler hayvanların kış için yiyeceği hazır durumda. İnsanlar bir sohbet havası içinde çaylarını yudumluyor. Yeni doğmuş buzağı yerinde duramıyor. Kendine oyunlar yapıyor. Yerinde durmayan sadece buzağı değil. Yavru köpekler de şen şakrak kendi aralarında oyunlar oynuyor. Çakırlar Mahallesi'nin tarihi camisindeyiz. 1934 yapımlı eski kolonlarla ayakta kalan herhangi bir restorasyon çalışması yapılmayan cami günümüzde de halen canlılığını koruyor. Duvarlarda asılı olan tesbih, yıpranmamış minber ve eski tarihi bir Kur'an-ı Kerim görüyoruz. Gördüklerimiz Ciğerdede köyünün değerlerine ne kadar bağlı olduklarını fısıldıyor adeta. Köylüler tarafından kışın kadınlara Kur'an kursu olarak hizmet eden bu cami işlevini koruyor. Tarihi caminin hemen yanında bulunan Çakırlar Mahallesi Camisi'ni görüyoruz.
Çakırlar Mahallesi'nde de diğer mahalleler gibi taştan evleri görüyoruz yine. Küçük mahallemiz olan Çalılar Mahallesi'ndeyiz. Diğer mahallelere göre küçük ve şirin bir mahalle. Vezirler Mahallesi'ne girdiğimizde yıkık dökük binalar en az insanlar kadar yorgun. Ne kadar yorgun olursa olsun azimle ve sabırla ayakta durmaya devam ediyor bu evler. Bir de Küplemezler Mahallesi'ne gidelim. Köyün girişinde yolun hemen kenarında bulunan içinde ağaç çıkmış bir mezarla karşılaşıyoruz. Mezarlığın hemen yanında bulunan sonbaharın gelişinin habercisi olan kavak ağaçları. Yapraklarını dökmüş bir şekilde boy gösteriyorlar. Yaşamını köyüne ve köylüsüne adamış 95 yaşında olan Mehmet Özçakır amcamızın türküsü yakıyor ciğerlerimizi.
Salladım sırtıma vurdum abamın kebemin of, kebemin of. Terk eyledim anneminen babamın of, babamın of. Yağar yağmur, eser poyraz, kış günün of, kış günün of. Kim neylesin benim de gibi şaşkının ey, düşkünün of, düşkünün.
Bir günümüzü geçirdiğimiz bu güzel köyde insanlık hala ayakta. Sıcaklığın, samimiyetin, yardımseverliğin, dayanışmanın her gün doyasıya ve samimi bir şekilde yaşandığı Ciğerdede köyüne veda zamanı.
Hoşça kal ciğerdede. Hoşça kal geçmişi kahraman ve kahramanlıklarla dolu. Bugünü samimiyetle yoğrulu, geleceği umut vadeden ciğerdede hoşça kal. Bir gün yine buluşmak, aynı duyguları yine yaşamak üzere hoşça kalın. Bu güzel köyün güzel yürekli insanları.